Üniversitenin çimlerine uzanmak yakın, meşaleleri yakın diyerek başlattığımız yirmi bir günde T Y T Türkçe kampımızın geldik bugün on üçüncü gününe arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Benimle birlikte burada olanları bir görebilir miyim? Şöyle bir buradayım deyin bakalım. Kemik kadromuz kimler? Bunları da bir görmüş olalım. Bu video yine çok önemli. Bir öncesinde biliyorsunuz ki ne yapmıştık? Bir giriş yapmıştık. Burada devam edeceğiz. Kelime bilgimizi arttıracağız. Biliyorsunuz ki Ö S Y M'nin K P S S, T Y T, ALES, L G S hiç fark etmez. Yaptığı her sınavda artık bu soru tipi geliyor arkadaşlar. O yüzden biz burada mesela işte aymaz kelimesinin anlamını bileceğiz. Bir cümlede bize verdiğinde nasıl cevaplarız buna bakacağız. Bize cümleyi verecek ve size farklı, mesela bu kelimenin yanlış yazılmış versiyonunu verecek ama siz doğrusunu bildiğiniz için bu iş oldukça kolay olacak. O zaman hazırsanız başlayalım. Biliyorsunuz ki dersin P D F'leri de İnternet sitemizde daha kolaylık olsun, yazmak istemezseniz de hemen oradan çıkarabilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım. Aymaz kelimesi arkadaşlar, belki siz bunu gafil olarak bilebilirsiniz. İşte gafil avlandım falan dersiniz. Aymaz kelimesi de burada ikinci bir anlamıdır. Aynı anlama geliyor bu arada bunlar. Önemli, bilelim. Bir de cümlede de bir görelim. Ne demek? Önce bir ona, ona bakalım. Çevresinde olup bitenlerin farkına varmayan kimse. Yani biraz daha böyle gözü bağlı, öyle hemen her şeyi anlamayan kimse ya da bilgisiz kimse gibi de adlandırabilirsiniz. Mesela ben gafil bir kız değilim dediğimde işte ben bilgisiz değilim demek istiyorsunuz. Burada aymaz da diyebilirsiniz, fark etmez. Ben aymaz bir kız değilim, aynı anlama geliyor. Peki ikinci kelimemiz güzel bir kelime. Biraz da böyle kelimelerin köklerine gidelim. Ee, biz fakültedeyken şöyle yapardık aslında, Osmanlı Türkçesi dersimiz vardı bizim. Orada müştaklarını bulurduk. Kelimenin kökü çok önemli arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz ki Arapça çok zengin bir dil. Orada kökünü buluyorsunuz ve getirdiğiniz, başa getirdiğiniz harfle ön, ön, öne kalıyor biliyorsunuz ki önden eklemeli. Dolayısıyla yeni anlamlar türetiyorsunuz. Müşfik kelimesi bunlardan bir tanesi. Ş F K, K diyelim. Şefkatten geliyor. Aslında kelimenin kökü bu. Şefkatli anlamına da gelir. Mesela Müşfik Kenter'in e, ismi buradan gelir. Ya da Darüşşafaka mesela. İstanbul'da var, belki bilirsiniz, belki yaşadığınız şehirlerde de vardır. Darüşşafaka okulları var. Şefkat, o, onun da kökü aynı yerden gelir. Ee, anne ya da babasını kaybetmiş çocukların okutulduğu okullar bunlar. Ee, orada tabii ki zeki çocukları da alıyorlar. Belli bir sınavla giriyorsunuz. Ondan sonra güzel bir eğitim alıyorsunuz arkadaşlar. Peki müşfik sevecen demek şefkat. Kökünü bilirsek daha da böyle çıkarım yapabiliriz. Şefkatli de diyebilirdi burada. Annem müşfik aferinlerle saçlarımı okşardı. Yani şefkatli bir şekilde saçlarımı okşuyor demek istiyoruz. Peki üçe bakalım.
Şimdi daha önce biliyorsunuz ki tek düze kelimesi gelmişti. Ama bazen şunu yapmayı seviyorlar. Diğer anlamını da bilmek zorundasınız. Yani tek düzenin muttarit olduğunu da bilmek zorundasınız arkadaşlar. Belki yabancı gelebilir. Aa ilk defa duydum falan diyebilirsiniz. Ama dikkat edin, sorularda gelebilir. Muttarit, tek düze. Ne demek? Tek düzeyi siz zaten biliyorsunuz. Değişmeksizin düzen, yani aynı biçimde devam eden e, ifadeler için kullanırsınız. Sürüp giden ifadeler. Mesela çocuk tek düze bir sesle çabuk çabuk okuyordu. Yani onun sesi böyle aynı düzeyde devam ediyor anlamına geliyor. Peki dört. Burada bir yazım kuralı bilgisi de vermek istiyorum. Genelde ultimatomu ultimatom zannediyor öğrenciler ve yazım yanlışı sorularında gelebiliyor. Size ultimatom diye gelirse yanlış. Haberiniz olsun. Ultimatom, tamam mı? Ne demek hocam? Fransızca bir kelime ama sorma potansiyelleri yüksek. Çünkü siz bunu tarih dersinde gördünüz. Değil mi? Görenleri bir görebilir miyim? Kimler gördü bunu tarih dersinde? Tarih dersinde işledik. Şimdi bir devletin başka bir devlete verdiği ve hiçbir tartışma ve karşı koymaya yer bırakmaksızın tanıdığı sürede isteklerinin yerine getirilmesini istediği nota. Yani şey, mesela diyorlar işte Amerika Türkiye'ye ultimatom verdi. Yani diyor ki ben sana hiçbir şekilde karşı koyamayacağım bir takım, ne diyebiliriz, işte kurallar koyuyorum. Sen bunu devam, yani bu kurallara uymak zorundasın gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ama burada ben tekrar bir yazım yanlışında altını çizmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Sakın çeldiriciye düşmeyin. U ile yazılmıyor, ultimatom falan değil arkadaşlar. Peki geldik beşe. Ütopya. Şimdi ütopik de denilebilir, ütopya da denilebilir. Aynı şey. Daha çok felsefede dersinde gördünüz bunu da. Gerçekleşmesi imkansız tasarı veya düşünce. Yani sizin hayalinizdeki düşünceler. Ütopya. Ya bu söylediğim bir ütopya falan derler ya. Yani gerçekleşmesi çok mümkün değil belki ama gerçekleşecek düşüncelerdir diyoruz. Öykünme, bunu da paragraflarda çok görürsünüz. Mesela der ki işte şu yazar şu yazara öykünmüş. Taklit etme demek. Divan edebiyatında da bunu çok görüyoruz. Bir beyiti alıyor bir yazar, işte onu taklit ediyor. Aynısını yazıyor, tamam mı? Ona öykündü anlamına gelir. Benzer bir eser ortaya koymaktır. Mesela bir örnek verelim. Gangster filmleri çoklukla gençler arasında öykünme isteği uyandırır. Yani onları böyle taklit etme isteği uyandırır demektir. Ve yedi. Nevi şahsına münhasır. Şimdi siz bunu nerede gördünüz? Bir örnek vereceğim, aklınızdan hiç çıkmayacak arkadaşlar. Şu an reklamları kaldırıldı galiba ama Bülent Ersoy'un bir reklamı vardı, şey diyordu. İşte e, bir herhalde şey e, Bir yemek reklamıydı. Şöyle diyordu işte, oğlum bana oradan işte sekiz tane lahmacun bilmem kaç tane pide getir falan. O zaman şöyle diyebiliriz. Bir oturuşta sekiz tane lahmacun yiyebilen nevi şahsına münhasır karakter. Yani, yani ne demek? Ona özgü bu özellik, tamam mı? Nevi şahsına münhasır. Sanatçılar için de kullanabilirsiniz bu arada. Ee, belli bir özelliğin sadece ona atfedilmesi gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Özgünlük de diyebiliriz diğer adına ama kendine özgü davranış ve karakteri olan kimse demektir nevi şahsına münhasır. Geliyorum sekize. Burada Osmanlı Türkçesi bilgimizi bir konuşturalım. Bir böyle kelimelerin köklerine inelim ve ezber yapmayalım. Zaten biz genel olarak ezber yapmıyoruz Türkçe'de, edebiyatta. Burada da yaptırmayacağım. Elzem kelimesinin köküne bakarsanız lüzumdan gelir arkadaşlar. Lüzum yani gerekli demek. Bir şeyin gerekli olması, mesela elzem ihtiyaçlar, işte gerekli ihtiyaçlar nelerdir gibi. Dolayısıyla çok gerekli ve vazgeçilmez demek istiyorsanız bu da elzem kelimesi ile karşılanır. dokuza bakıyorum, muteber. Bu da güzel bir kelime. Ve soru gelme potansiyeli de yine yüksek. Ne demek? Saygın, itibarı olan, hatırı sayılır mesela. Hatırı sayılır kişiler için kullanılır muteber, değil mi? Ya da hatırı sayılır yerler için, kurumlar için kullanılabilir. Hatırı sayılır, sözü geçer anlamına geliyor. Selanik'in en varlıklı, en muteber, en güzide ailelerinden sayılıyor. Yani Atatürk'ten bahsediyoruz tabii ki. Selanik'in en muteber yani saygın ailelerinden sayılır demek istiyoruz. Ve onuncu sorumuz, o da artık sizde. Siz de böyle karşınıza çıkan, ben de sizinle öğreniyorum, bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Böyle değişik kelimeler varsa, hocam şu da paragrafta gelse ne güzel olur, ben de şu kelimeyi duydum diyorsanız onları bir aşağıya yazın. Birlikte öğrenmiş olalım arkadaşlar. Çünkü bu artık yani böyle tabii ben iki video hazırladım bununla ilgili ama bitmiyor değil mi? Devamı shortslarla birlikte gelecek ama siz de böyle enteresan ilk defa duyduğunuz kelimeler varsa onları aşağıya bir yazın, bir birlikte görmüş olalım. O zaman çok az kaldı. Kamp bitiyor biliyorsunuz ki. Birkaç gün sonra bu kampı da nihayet erdiriyoruz ama bizim her kampımız yeni gelen kamplara da bir ışık tutuyor arkadaşlar. Dolayısıyla edebiyat kampı da çok yakında, bunun da müjdesini vermek isterim. O halde bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.